İktidarsızlık, sertleşme sorunu nedir? Nedenleri ve modern tedavi yöntemleri. Sağlık, sadece bedensel değil, ruhsal, zihinsel ve sosyal olarak tam bir iyilik halidir. Cinsel sağlık ise bu bütünlüğün en kritik parçalarından biri olup yaşam kalitesini doğrudan etkiler. Erkeklerde en sık karşılaşılan cinsel sağlık sorunlarının başında gelen iktidarsızlık, sertleşme sorunu, günümüzde modern tıp yöntemleriyle kalıcı olarak tedavi edilebilen bir durumdur. İktidarsızlık, erektil disfonksiyon nedir? Tıbbi adıyla erektil disfonksiyon veya impotans, cinsel birleşme için gerekli olan sertleşmenin sağlanamaması veya bu sertliğin ilişkinin sonuna kadar sürdürülememesidir. Her erkek hayatının belirli bir döneminde stres veya yorgunluk kaynaklı geçici sertleşme sorunları yaşayabilir. Ancak bu durum süreklilik kazanmışsa, altta yatan fiziksel bir dolaşım sorunu söz konusu olabilir ve profesyonel bir tedavi gerektirir. İktidarsızlık neden olur? Sağlıklı bir sertleşme süreci, penisteki damarlara kan akışının artması ve bu kanın penis içindeki odacıklarda hapsedilmesiyle gerçekleşir. İktidarsızlık yaşayan kişilerde ise bu mekanizma, damar yapısındaki bozulmalar, sinir hasarları veya doku kayıpları nedeniyle tam olarak çalışmaz. Sertleşme sorununa yol açan temel faktörler şunlardır. Kalp ve damar hastalıkları, damar sertliği, ateroskleroz, penise giden kan akışını kısıtlayan en yaygın fiziksel nedendir. Diyabet, şeker hastalığı, kontrolsüz kan şekeri, ereksiyonu sağlayan sinir ve damar dokularına zarar verebilir. Psikolojik etkenler, yüksek stres, anksiyete ve performans kaygısı sertleşme sürecini olumsuz etkiler. Yaşam tarzı ve ileri yaş, sigara, alkol kullanımı ve yaşa bağlı doku yaşlanması fonksiyon kayıplarına yol açar. Hormonal ve nörolojik sorunlar, testosteron düşüklüğü, M S veya Parkinson gibi hastalıklar süreci zorlaştırabilir. İktidarsızlık tanısı nasıl konur? Bold sağlık uzmanları tarafından yapılan ayrıntılı öykü alımı ve fizik muayene, tanının temelini oluşturur. Gerekli durumlarda kan testleri, hormon analizleri ve penisteki kan akışını ölçen görüntüleme yöntemleriyle sorunun kaynağı, psikolojik mi yoksa fiziksel mi, net olarak belirlenir. İktidarsızlık tedavisinde modern çözüm, E D bin. Geleneksel yöntemler olan ilaç tedavileri, vakum pompaları veya cerrahi müdahaleler çoğu zaman geçici çözümler sunar veya yan etki riski taşır. Bold Sağlık olarak sunduğumuz E D bin, düşük yoğunluklu şok dalga tedavisi, iktidarsızlık tedavisinde devrim niteliğindedir.
Neden E D bin tedavisini tercih etmelisiniz? Kalıcı iyileşme, ilaçlar gibi sadece o anı kurtarmaz, peniste yeni damar oluşumunu, neovaskülarizasyon, tetikleyerek sorunu kökten çözer. İlaçsız ve iğnesiz, herhangi bir kimyasal kullanımına veya cerrahi müdahaleye gerek duyulmaz. Yan etkisiz, tamamen doğal bir mekanizmayı tetiklediği için bilinen bir yan etkisi yoktur. Konforlu süreç, anestezi gerektirmez, ağrısızdır ve seans sonrası günlük hayatınıza hemen dönebilirsiniz. Bold Sağlık ile yeniden başlayın. Sertleşme sorunu bir kader değil, tedavi edilebilir bir sağlık problemidir. Türkiye genelindeki yetmiş beşten fazla merkezimizle, uzman kadromuz ve dünya standartlarındaki E D bin teknolojimizle yanınızdayız. Cinsel sağlığınızı geri kazanmak ve yaşam kalitenizi artırmak için hemen bir uzmanımıza danışın. Randevu almak için tıklayın Müşteri Hizmetleri, dört yüz kırk dört beş altı yüz kırk yedi.